Neredesin? Koş, okul çantanı hazırlıyoruz. Resim defteri. Bunları kalem kutusuna koyacağız. Şöyle koyayım. Türkçe defteri, fen bilimleri, matematik, hayat bilgisi, sulu boya. Geçen seneki sulu boyan çok güzel. Pastellerini bir kontrol edeyim.
Geçen seneki sulu boyam çok mu güzel anne?
Düzgün kullanmış. Bence çok güzel. Boyaları eski değil. Birazcık etrafına boya sıçramış ama boyaların hala duruyor. Şu anda bak bir sürü boyası var. Şimdi bunu bırakıp yenisini alırsak sence israf etmiş olmaz mıyız?
Bunu da evde kullanırım.
Yok anneciğim, bu sene bunu kullan. <gasps> Annem pastellerini çok güzel kullanmışsın. Tertemiz duruyorlar. Bir tek moru çok kullanmışsın. Kırılmış. Mavinin de şeyi çıkmış. Bir şey olmaz. Pasteller de kullanılabilir durumda. Bunu da kapat. Evet, son olarak öğretmenim bu sene sözlük istedi. Onu da koy. Toka mı istedi öğretmenin? Tokanın ne işi var bu çantada? Alışveriş yapıyoruz hazır. Cetvellerimiz var. Bunları da koyalım. <gasps> Ay Rüya, biz sana kalem olayını abartmamış mıyız? Bir. Bunlar hadi lazım. 2. Ay bunların rengi çok güzelmiş. 3. Bunlar aynıymış. Niye bir tane daha aldık? 4. Bunlar da bize çok lazım oluyor.
Sen bir an poşette bulamadın. Ay yok herhalde dedin, tekrar almışsın.
Silgiler, silgiler. Ve bu bana. Büyüteç.
Ya anne.
Bu bana. Tamam, al al. Ve de bak.
Böyle değil, böyle var.
Ay yırttım.
Üstünde kirpik var.
Bakayım bir. Ve de not defteri. Aa, çizgisizmiş Rüya bu. Sıkıntı olur mu senin için?
<laughs>
Ne yapacağız? Çizgisiz mizgisiz ya, kullanırız. Burası da tamam. Şimdi bakayım, bir tane de benim attığım silgi var buraya.
Bu kalemleri koyayım mı? Bu kalemler.
O kalemleri koy. Kalem kutu hangisini götüreceksin? Bir. İkincisi, iki tane kalem kutu götürüyorsan hatırladığın.
Benim şurada kalem kutu şeyime, hazineme bakabilir miyim?
Bir dakika göstereceğim orayı, bekle. İki tane kalem kutu götürüyoruz hatırlıyorsan eğer. Biri normal günlük kullandığın, diğerinde de kuru boyaları koyuyorduk değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Kuru boyalar da okulda kalıyorlar. Kalem kutu çek. Bir. Bu şaka değil arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane daha vardı sanki Rüya, değil mi?
Böyle tüylü kalem kutuydu.
Yanlış hatırlıyorum. Bir tane de tüylü vardı.
Videosunu kırtasiye şansımızı izleyenler bilir.
Arkadaşlar, Rüya'nın artık kalem kutu almasına gerek yok.
Kaç tane olduğunu sayabildiniz mi?
Saydık ya beraber 9. Bir şey soracağım Rüya, gerçekten artık kalem kutusu almayalım annem, çok abartmamış mısın? Şimdi pazartesi günü okula hangisini götüreceksin, seç bakalım. Geliyor. Kuru boyaların nerede önce, onları bir kontrol edelim.
Tabii ki de. Benim her zaman yıldızım olan bu.
Bunu mu götüreceğiz okula? Tamam, o zaman bunu boşalt. Kuru boyalar nerede? Ben onu anlamadım ya. Ha, kurular burada. Tamam. Keçeli götürüyor muyduk okula? Sanki götürüyordun değil mi keçeliyi de? O zaman bunu götüremezsin okula. İkili götür, keçelilerle kurular beraber kalsın. İkili iki tane var. Bu ve bu, birisini seçmen lazım.
Şunun içine boşalt.
Annem iğne bile var burada, iplik var. Allah'ım sen daha 3'e gidiyorsun. Bununla ne işin var? Bunun adı neydi ya? Arkadaşlar bu böyle bir şey yazdığımız zaman özellikle tükenmez kalemle böyle çiziyoruz üstünü, beyaz bir şey bırakıyor. Ama bunun adını bilmiyorum. Bilenler hemen yaz. Daksil miydi? Bir doğru düşünüyorsam arkadaşlar yorumlara yazın. Para var.
Buna şeyli kalemlerimi koyayım.
Eski bir para. Allah'ım birazcık daha kalem görürsem biraz sonra şey yapacağım.
Kusacağım.
Kalem kusmaya başlayacağım. Bunda ne var? <gasps> Kapat kapat, el işi kağıtları var. Allah'ım. Allah'ım ben bu kadar kalabalık bir tane daha oda görmedim. Ay! Ne oluyor? Niye bağırıyorsun? Ne oldu?
Rüzgar ayağıma düşecek.
Annem yavaş yavaş yavaş. Niye yatırdık biz bu sandalyeyi?
Şimdi bunu
Sen devam et, biz kalemleri ayarlayalım. Evet bunu, ha bunu değil, bunu götürüyoruz dedik değil mi? Peki bunun içindekiler ne olacak? Ne yapacağız?
Onları da ne yapacağım biliyor musun? Açıl kalem kutu buraya boşaltacağım.
Ben buraya... Ay Rüya bir tane, bir de bunları konuşmak istiyorum ben. Arkadaşlar bunlar yeşeren kalem. Bunun içinde kalem var.
Anne yardım, yardım.
Yani annem ne yapıyorsun orada? Sıkıştın mı?
İşte.
Bence birazcık şaka yapıyorsun ama neyse. Çabuk çık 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 hadi. 5, 4, 3, 2, 1. O zaman sandalyeyi düz çevirirsem sana hiçbir şey olmaz.
Anne bir dakika.
Arkadaşlar siz okul hazırlıklarınızı yaptınız mı? Alışverişleriniz tamam mı? Kalemler, defterler tamam mı? Yorumlarda yazın. Videoyu sen bitirir misin?
Videomuzu beğendiyseniz
Bitiremezsin. Çok işin var senin. Videomuzu beğendiyseniz like at.
like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.